Merhaba arkadaşlar. Çember analitiği dersimize hoş geldiniz. Şimdi merkezi ve yarıçapı bilinen çemberin denklemini bulalım. Merkez A'ya B, yarıçap da R ise arkadaşlar bu çemberin denklemi, geometrik denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare şeklinde bulunur. Bu ifadeyi iki nokta arasındaki uzaklıktan buluyoruz. Birinci örnek, merkezi A 3,-5 ve yarıçapı 5 birim olan çemberin denklemini soruyor. Bu x eksi 3'ün karesi artı y eksi eksi 5 yani y artı 5 olur. Y artı 5'in karesi eşittir yarıçapın karesi. Yarıçap 4 olduğu için 4'ün karesi yani 16'dır. İkinci soru, çemberlerinin birbirine en uzak iki noktası arasındaki mesafe kaç birimdir? Birinci çemberin merkezi 2'ye 1, yarıçapı 2'dir. Bu birinci çember. İkinci çemberin merkezi eksi 6,7'dir ve yarıçapı da 3 birimdir. Bu çemberleri çizeyim. En uzak oldukları iki nokta merkezleri birleştiren çemberleri A ve B noktalarında kesen işte bu doğru parçası üzerindedir. En uzak iki nokta. Şimdi birinci çemberin yarıçapı 2 birimdir. Burası 2 birim. İkinci çemberin yarıçapı 3 birim idi. 2'ye 1 yazalım şuraya. Diğeri de eksi 6'ya 7. Merkezler arasındaki uzaklığı bulalım. M1, M2 uzunluğu iki nokta arasındaki uzaklık formülünden. Buradan M1, M2 uzunluğu 10 birimdir. AB uzunluğu bu durumda 2, 10 artı 3 eşittir 15 birim olacaktır. Üçüncü örnek. Analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen en küçük yarıçaplı çemberin denklemini yazınız. Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar AB noktalarından geçen en küçük çember AB doğru parçasını çap kabul eden çemberdir. Diğerlerinde bakın mesela yeşil çember daha büyük, mavi çember daha da büyük, siyah çemberler çok çok daha da büyük oluyor. O halde AB doğru parçasının orta noktası bu kırmızı çemberin yani en küçük olanının merkezi olacak. Orta noktasını bulalım. 4, 6 daha 10, yarısı 5.
7 eksi 1 6, yarısı 3. Merkezi 5,3. Şimdi yarıçapını bulalım. Yarıçap OB uzunluğu yani. O da iki nokta arasındaki uzaklık formülünden 5 eksi 6 veya 6 eksi 5 1. 1'in karesi 1. 3 eksi eksi 1 4. 4'ün karesi 16. R buradan kök 17 birim çıkar. O halde bu çemberin denklemi x eksi 5'in karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kare yani 17 olarak bulunur. Merkezil çemberi inceleyelim. Yarıçapı R, merkez koordinatları da 0, 0 noktası yani orijin olan çemberin denklemi x eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir r kare. Yani eksi 0 demeye gerek yok burada. O zaman x kare artı y kare eşittir r kare şeklindeki çemberler merkezil çemberlerdir. Merkezi eksenler üzerinde olan çemberleri inceleyelim şimdi de. Merkezi A'ya 0 yani x ekseni üzerinde oluyor bu durumda. Yarıçapı R olan çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi 0'ın karesi diyeceğiz. Ama burada 0 yazmaya gerek yok. Artı y kare eşittir r kare şeklindedir. Merkez eğer y ekseni üzerindeyse bu sefer apsis 0 olacak. X eksi 0'ın karesi x karedir. Artı y eksi b'nin karesi eşittir yarıçapın karesi yani r karedir. Dördüncü örnek. O, M1 ve M2 merkezi çemberler şekildeki birbirine teğettirler. M1 merkezi çemberin denklemi x kare artı y eksi 6'nın karesi eşittir 16 olduğuna göre M2 merkezli çemberin denklemi lazım bize. Burada birinci yani M1 merkezli çemberin denklemi verildiğine göre y eksi 6'nın karesi diyor. Demek ki ordinatı kaçmış? 6'ymış. Ordinat 6. M1 0'a 6. Eşittir 16 diyor. Demek ki yarıçapı 4 birimmiş. Burası 4 birim. Ve ordinat 6 olduğuna göre küçük çemberin yarıçapı 2 birimdir. O halde burası da 2 birim. M1 ve M2 noktalarını birleştirelim. Teğet noktasından geçecektir bu. Burası da 4 birim. Burası R. Burası da R olacak. M1 O, M2 dik üçgenine bakınız. 6, 2 artı R, 4 artı R. Bu üçgen 6, 8, 10 üçgenidir. Bu durumda M2 merkezli çemberin yarıçapı 6 birimdir ve M2 noktasının koordinatları 8'e 0'dır.
O halde denklemi x eksi 8'in karesi artı y eksi 0'ın karesi ama y karedir bu. Eşittir r kare, yani 6'nın karesi, o da 36 olur. Birinci bölgede eksenlere teğet olan M merkezli çemberin denklemi x eksi r'nin karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r karedir. İkinci bölgede eksenlere teğet olan çemberin denklemi x eksi eksi r, yani x artı r'nin karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r karedir. Üçüncü bölgede teğet olan çember x artı r, yani x eksi eksi r olduğundan x artı r olur karesi artı y eksi eksi r, y artı r'nin karesi eşittir r karedir. Dördüncü bölgede merkez apsis artı ordinat eksi olacağından dolayı r'ye eksi r, x eksi r'nin karesi artı y eksi eksi r, y artı r'nin karesi, o da eşittir r kare olur. Çemberine teğet olan merkezil çemberin denklemini yazınız diye soruyor. Burada birinci çemberin merkezi 15'e 8'dir. Yarıçapı da 8 birimdir. Soruda istenen merkezil çemberi kırmızıyla gösterdim. Merkez koordinatları 0'a 0'dır merkezil çember olduğundan dolayı. Bize lazım olan şey bu merkezil çemberin yarıçapı. Burada M1, M2 doğru parçasının uzunluğunu bulacağız. Bu da kök içerisinde 15 eksi 0'ın karesi, yani 15'in karesi artı 8 eksi 0'ın karesi, o da 8'in karesidir. Bu da sonuç 8, 15, 17 üçgeninden biliyoruz. 17 birimdir. Burası 17 birim. 17 eksi 8, R buradan 9 çıkar. O halde merkezil çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 81'dir. Altıncı örneğimiz analitik düzlemde verilen çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık 10 birim olduğuna göre bu çemberlerin ortak iç teğetinin uzunluğu kaç birimdir? Önce bu çemberlerin merkez koordinatlarını bulalım ve yarıçapları zaten R, onu biliyoruz. Burada merkezler arasındaki uzaklık 10 birim verdiğine göre iki nokta arasındaki uzaklığı 10'a eşitler, oradan R'yi buluruz. Her iki tarafın karesini alalım denklemde. Kök kalkar. İçini açalım. R kare eksi 20R artı 10'un karesi 100 artı 4R kare eşittir 10'un karesi, yani o da 100. Burada her iki taraftan yüzler gider. 5R kare eşittir 20R. R'ler gider. 5R eşittir 20, R eşittir 4. Demek ki bu çemberlerin yarıçapları 4 birimmiş. Bu çemberlerin ortak iç teğetin uzunluğu soruluyordu. O da arkadaşlar işte şu siyah çizgiyle çizmiş olduğum AB doğru parçasıdır. A ve B noktalarında M1, M2 çemberlerine teğet olan AB doğru parçası kaç santimetre diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada yarıçaplar 4 santimetre, 4 birimli santimetre diyemeyiz. Birleştirelim. Şurası 4 birim. Burası da 4 birim. AB doğru parçasını aşağı doğru taşıyacağım. Bunun için şurayı uzatalım. M2'den birleştirelim orayı. Ne oldu? 90 derece. Burası 90 derece. Burası 90 derece. Dikdörtgen oldu yani. 4 ise burası 4. Şimdi şu üçgene dikkatlice bakalım arkadaşlar. Bu üçgen 6, 8, 10 üçgenidir. 8 ise burada K M2 uzunluğu ne olur arkadaşlar? 6 olur. K M2 uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine eşit olduğundan dolayı bu AB uzunluğu da 6 birim bulunur. 7. örnek. Çemberi x ekseninden 8 birimlik kiriş ayırdığına göre bu çemberin y eksenine en uzak noktasının apsisi kaçtır? Verilen çemberin merkezi R'ye 3, yarıçapı da R. Arkadaşlar burada önemli bir şey, merkezin apsisi R'ye eşit ise çember burada y eksenine teğet olur. Çember x ekseni üzerinden 8 santimetrelik değil birimlik kiriş ayırdığına göre merkezden bu kirişe dik çizersek kirişi iki eş parça bölecektir. Yani burası 4 birim, burası da 4 birim olacaktır. Merkezin ordinatı 3 ise burası 3 kadardır. Burayı birleştirelim. 3, 4, 5 kadardır. 3, 4, 5 üçgeni bu. Arkadaşlar yarıçap 5 birim ise burası da 5 birimdir. Çember üzerinde olacak ve y eksenine en uzak olacak olan nokta işte şuradaki K noktasıdır. Yarıçap 5 birim ise burası da 5 birim. Burası 90 derece. Demek ki y eksenine olan en uzak uzaklık 10 birimdir.